FindexFx'e güvenmenin cezası, yüksek kazançlar, sonrasında kayıplar. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. FindexFx platformunda yaşanan para kaybı, dolandırıcılık şüphesi taşıyan yöntemlerin bir örneğini teşkil etmektedir. Kullanıcılar, başlangıçta büyük kazançlar elde ettikleri izlenimiyle platforma yönlendirilmekte, ancak sonrasında hesaplarının bloke edilmesi ve çeşitli bahanelerle para talep edilmesi gibi sorunlarla karşılaşmaktadır. Bir kullanıcı, yetmiş bin dolarlık hesabının iki yüz otuz iki bin dolara yükseldiğini belirtmektedir. Ancak, D B isimli bir kişi tarafından yönetilen hesap, stop out olduktan sonra iletişimsizlik süreci başlamış ve bir ay sonra, sigortalı hesap olduğu gerekçesiyle yedi yüz on üç dolar yatırması gerektiği belirtilmiştir. Kullanıcı bu ufak meblağı yatırdıktan sonra, yanlış bilgi verilerek miktarın yedi bin yüz otuz dolara çıkması gerektiği söylenmiştir. Hesap yönetimindeki tutarsızlıklar, kullanıcının kayıplarını artırmasına neden olmuştur. Risk, her şeyi kaybetmek korkusuna rağmen harekete geçmeyi gerektirir, Aristoteles. Bu söz, yatırımcıların dikkatli olması ve mantıklı adımlar atması gerektiğinin altını çizmektedir. FindexFx gibi platformlar, kullanıcıları yanıltarak daha fazla para yatırmalarını sağlamaktadır. Yaşanan bu tür durumlarda, mağdurların savcılığa başvuru yapması ve olayı ilgili mercilere bildirmesi önem taşımaktadır. Dolandırıcılık mağdurları, hukuki destek alarak bireysel dava açma haklarına sahiptir. Yaşanan kaybın kur farkı ve yasal faiz gözetilerek kurtarılabilme ihtimali bulunmaktadır. Bu süreçte siber ve blok zincir ekibi olan bir hukuk ofisinden destek almanız kesinlikle etkili olacaktır.